P T T iki asra yakındır geleneğin geleceği. Nesillerin en sevdiği marka. Şimdi karşınızda kayıtlı elektronik posta. Yeni P T T, fiziksel gönderilerde koruduğu güveni şimdi dijital dünyada kep, yani kayıtlı elektronik posta sistemiyle devam ettiriyor. Kep hayatımıza ne katıyor? Elektronik ortamdaki iş ve işlemler KEP'le teknik olarak ve hukuken geçerli, güvenli bir şekilde yapılıyor. İki asra yakındır her türlü belgenin güvenilir taşıyıcısı P T T, elektronik ortamda şahıslar ve kuruluşlar arası dijital iletişimin en güvenli yolu olmaya devam ediyor. Peki kep hizmeti nasıl çalışıyor? Elektronik imza ve zaman damgası teknolojileriyle çalışan sistem, yasal olarak geçerli yazışmalarla bildirimler için en kolay ortamı sunuyor. Kullanıcılar kep hizmetiyle e-postaların gönderilip gönderilmediğinden, ulaşıp ulaşmadığından, e-postaya erişilip erişilmediğinden, e-postanın iletim zamanından, içeriğin değişmediğinden, hukuken geçerli delil seti oluşturacak şekilde muhafaza edildiğinden emin oluyor. Şimdi sıra sizde. Dijital iletişimin en güvenli yolu kep sizi bekliyor. Yeni P T T, yeni Türkiye'nin aynası. w w w nokta p t t kep nokta gov nokta t r.